Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda birinci sınıf matematik dersinden örüntü ve süslemeler konusunu öğreneceğiz. Örüntü kelimesini daha önce duymamış olabilirsiniz. Şimdi size örüntünün ne anlama geldiğini kısaca açıklayayım. Ardından örneklerle bunu daha iyi anlayacaksınız. Cisimlerin, yani nesnelerin, şekillerin, harflerin ve sayıların bir kurala göre düzenli bir biçimde sıralanmasıyla oluşturulan dizilere örüntü denir. Şunu demek istiyor. Görsel ince, görseli incelediğiniz zaman armut ve kiraz e, görselleriyle karşılaşacaksınız. Armut ve kirazı bir kurala göre sıraya dizmişler, değil mi? Nasıl? Bir tane armut, bir tane kiraz. Bir armut, bir kiraz, bir armut, bir kiraz, bir armut, bir kiraz. Burada herhangi bir düzensizlik görüyor musunuz? Hayır, değil mi? İki tane meyvemiz var ve bu meyveleri birer birer sıraya diz, dizilmiş bir şekilde görüyoruz. Önce örüntümüz neyle başlıyor? Armutla başlıyor. Ardından kiraz, sonra tekrar armut, sonra tekrar kiraz, armut, kiraz, armut, kiraz diye devam ediyor. Örüntünün öğeleri sırasıyla neymiş? Armut ve kirazdır. Devamını yapmış olacak olsak tekrar armut ve kiraz sıralamasıyla devam etmemiz lazım. Yani kirazdan sonra kiraz gelmeyecek. Armut gelecek. Armuttan sonra da kiraz gelecek. Çünkü neden? Örüntümüzün kuralı bu şekilde. Örüntümüzün kuralını ilk sıralamadan anlayabiliriz. Devam edelim başka bir örnekle. Bu örneğimizde nesnelerle bir örüntü oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi e, ilk nesnemiz vazo, ikinci e, nesnemiz hesap makinesi, üçüncüsü ise bir kalem kutusu, kalemlik de diyebiliriz buna. E, ne yapılmış? Vazo, hesap makinesi, kalemlik. Örüntümüz, örüntümüzdeki öğeler sırasıyla neler? Vazo, hesap makinesi, kalemlik. Peki e, bu örüntünün devam etmesi için ne yapılması lazım? Tekrar kalemlikten sonra ne gelecek? Vazo, hesap makinesi, kalemlik. Vazo, hesap makinesi, kalemlik. Bu örüntümüz de bu şekilde devam edelim.
Gördüğünüz çizgi film karakterini tanıyorsunuz değil mi? Bugs Bunny. Bakalım Bugs Bunny bize neler söylüyor. Merhaba çocuklar. Aşağıdaki meyveler belli bir sıraya göre dizilmiştir. Hangi sıraya göre dizildiğini birlikte bulalım. Öncelikle bakalım kaç çeşit meyve var görselimizde? Evet, iki çeşit var değil mi? Elma ve armut. İlk olarak hangi meyvemizle başlanılmış? Elma ile başlanılmış. Elmadan sonra ne gelmiş? Meyvelerden armut. Armuttan sonra tekrar elma. Elmadan sonra tekrar armut. Bir elma, bir armut, bir elma, bir armut, bir elma, bir armut. Çocuklar, örüntümüzdeki öğeler neler? Yani örüntümüzdeki veya örüntümüzdeki nesneler, meyveler neler? Elma ve armut değil mi? Peki bunlar nasıl bir sıraya göre dizilmiş? Bir elma, bir armut. Bir elma, bir armut şeklinde dizilmiştir. O zaman örüntümüzün kuralı bir elma, bir armuttur. Evet çocuklar, meyveler elma ve armuttur. Ve e, elma, armut, elma, armut sıralaması, sıralamasıyla tekrar tekrar sıraya konulmuş ve örüntümüz oluşturulmuş. Bir diğer örneğimize devam edelim. Yine çizgi film karakterimiz Bugs Bunny bize bir şeyler söylüyor. Okuyalım hep beraber. Çocuklar, şimdi de aşağıdaki meyvelerin hangi sıraya göre dizildiğini birlikte bulalım. Öncelikle meyveleri şöyle bir bakalım. Ne var? Çilek var, limon var, elma var. Evet, çilek, limon, elma. İyi inceledikten sonra neyi görüyoruz? Burada üç çeşit meyvenin olduğunu görüyoruz değil mi? Çilek, limon ve elmadan oluşuyor. Buradaki örüntüyü incelediğimiz zaman buradaki meyveler üç çeşit meyveden oluşuyor. Çilek, limon, elmadan oluşuyor. Çocuklar, ilk başladığımız e, meyveye dikkat ediyoruz. İlk hangi meyveyle başladık? Çilekle başladık. Tekrar çileğe denk geldiğimizde örüntümüzün oraya kadar olan meyvelerle e, gerçekleştirdiğini, gerçekleştirildiğini anlarız. Yani şöyle demek istiyorum. Çilek, limon, elma. Çilek. Bakın, çilek, limon, elmadan sonra tekrar çilek dediğimde Örüntü tekrar ediyor demektir. Örüntünün tekrar ettiği noktaya gelene kadar hangi sırayla gelmişiz biz? Çilek, limon ve elma ile gelmişiz. O zaman örüntümüzün sıralaması çilek, limon, elma şeklinde olacak. Yani bir sonraki sıralama da ilk sıralama gibi olması gerekiyor. Çilek, limon, elma sıralamasıyla devam etmesi lazım. Devam ediyoruz. Çilek, limon, elma. Çilek, limon, elma. Örüntümüz bu şekilde. Örüntümüz çilek, limon, elma sıralamasıyla sıralanmış. Devam ediyor. Ve tekrar çilek, limon, elma şeklinde tamamlıyoruz. Bir sonraki etkinliğimize geçtik. Aşağıdaki örüntüleri oluşturan öğeleri örnekteki gibi gösterelim diyor. Şimdi örneğimiz kırmızı kesik kesik çizgiler içerisinde alınmış. Dikkatlice izleyelim, inceleyelim. İlk görselimiz biber. Hemen ardından ne geliyor? Evet, domates. Sonra üçüncü görselimizde ise kavun var çocuklar. Biber, domates, kavun. Devamında da biber, domates, kavun olması gerekiyor. Örüntümüz bu şekilde devam ediyor çünkü. Devam etmesi gerekiyor. Devam etmezse ne olur? Örüntü olmaz. Yani şunu demek istiyorum. Biber, domates, kavun. Örüntümüz bu. Tekrar biberle başladığı için buraya kadar. Biber, domates, kavun. Örüntü olabilmesi için sonrasındaki üç üç tane nesne de yine biber, domates, kavun olması lazım. Biber, domates, kavun. Biber, domates, kavun. Diyelim ki bu şekilde olmadı. Sıralama değişti. Bura kavun, bura domates oldu. O zaman o örüntü hatalıdır ya da o e, nesnelerin sıralanışına bir örüntüdür diyemeyiz biz. Devam edelim. Biber, domates, kavun. Biber, domates, kavun. Biber, domates, kavun. Birinci örüntümüzü tamamladık. Şimdi ikinci örüntümüze başlamadan önce dikkatlice inceliyorum. Burada bir eşek yavrusu var. Eşek yavrusuna ne diyoruz biz? Sıpa diyoruz değil mi? Sıpa, fil ve hindi var. Bu görselleri, görsellerin ilk tekrarı ne zaman başlıyor? Tekrar birinci görseli gördüğümüz zaman başlıyor. Birinci görselimizde bir sıpa vardı değil mi? Eşek yavrusu. Tekrar bir sıpaya denk geldik. Burada gördüğünüz gibi çok tatlı.
Buraya kadar geçtiğimiz görselleri inceliyoruz. Sıpa, fil ve hindi var değil mi? Bu üçünün tekrar yine aynı sıralamayla devam etmesi lazım. Evet, sıpa, fil, hindi. Bir sonraki örüntümüz devam ediyor. Aynı şekilde. Evet. Pardon çocuklar. Devam ediyor. Görsele tıkladığım için bir aksaklık yaşadık. Devam ediyoruz. Evet. Örüntümüz bu şekilde. Bir sonraki örüntümüze geçiyoruz. Burada yine meyvelerden oluşmuş. Armut. Burada bir sarı armut var. Burada elma. Burada ise bir yeşil armut var. Evet. Biraz farklı değil mi? Sarı armut, elma ve yeşil armut. Şimdi bu örüntüye, yani bu sıralanışın örüntü olabilmesi için tekrar devamında sarı armut, elma, yeşil armut olması lazım. İnceliyoruz. Sarı armut, elma, yeşil armut. Çok güzel. Devam. Doğru. Burada bir hata yok. Tekrar bakıyoruz bir sonraki görsellere. Sarı armut, elma, yeşil armut. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde örüntümüzde bir sıkıntı yok. Örüntümüzün öğeleri neler? Sarı armut, elma, yeşil armut. Sıralanması da bu şekilde zaten. Örüntümüzün kuralı bu şekilde. Devam ediyoruz şimdi. Evet, merhaba çocuklar. Yandaki şekiller belli bir sıraya göre dizilmiştir. Boşluklara gelmesi gereken şekilleri birlikte bulalım. Şimdi biz burada eksik örüntü, yani örüntümüzde eksik şekilleri tamamlayacağız. Örüntümüzde eksik olan şekli bulup tamamlayacağız. İlk görselimiz ne? Üçgen değil mi? Evet, geometrik şekilleri öğrendik. Üçgen. Üçgenden sonra gelen geometrik şeklimiz kare. Kareden sonra gelen geometrik şeklimiz çember. Çemberden sonra gelen geometrik şeklimiz üçgen. Evet, burada duruyoruz. Neden? Biz üçgenle başlamıştık. Şimdi tekrar üçgen. Üçgenle karşılaştık. O zaman demek ki üçgen, kare, çember sıralaması ile dizilmiş bir geometrik, pardon, dizilmiş bir örüntümüz var.
Hemen ardından hangi, bu üçünden hemen sonra ne gelmesi gerekiyor? Üçgen gelmesi gerekiyor. Örüntü kuralımıza göre üçgenden sonra ne gelecek? Kare gelecek bu boşluğa. Boş bırakılan yere karenin gelmesi lazım. Sonra çember, sonra tekrar üçgen, kare ve çember. Şimdi buraları doldurduğumuz zaman buraya ne geliyor? Bu boş, ilk boş bırakılan yere kare geliyor. En sonunda boş bırakılan yere ise üçgen, kare, çember gelmesi lazım. Yani bu sıralamaya göre boş bölümlere kare ve çember gelmelidir. Evet. Öğrendiklerimizin pekişmesi için konu testlerine geçelim çocuklar. Öncelikle soruyu okuyacağız. Sonra görseli inceleyeceğiz ve görselde boş bırakılan, örüntüde boş bırakılan yerlere hangi hayvanların gelmesi gerektiğini bulacağız. Şimdi evet. Görselleri inceliyoruz çocuklar. İlk olarak kaplumbağa var, sonra bir fok var ve ardından sincap geliyor. Burada bir alanı boş bırakmış, ardından fok geliyor, sonra sincap geliyor. Şimdi biz bir önceki e, görsellerde incelediğimiz zaman foktan önce hangi hayvan var? Kaplumbağa var değil mi? O zaman burada da foktan önce kaplumbağanın gelmesi gerekiyor. Biz ilk boş bırakılan noktalı alana hangi hayvanın gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Kaplumbağanın gelmesi gerekiyor değil mi? Evet, buraya kaplumbağa geliyor. Bir sonraki görselimizde devam ediyoruz. Bu alana da fok geliyor. Çünkü neden? Sıralamamız kaplumbağa, fok, sincap şeklindedir. Kaplumbağa, fok, sincap, kaplumbağa, fok ve sincap. O zaman ee, ne diyeceğiz? Sırayla belirtecek olursak kaplumbağa ve fokun gelmesi gerekiyor sırasıyla. Cevabımız A şıkkı. Devam ediyoruz. Yukarıdaki sıralamada boşluklara sırasıyla gelmesi gereken meyveler hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? İlk meyvemiz elma. Hemen ardından nar geliyor. Nardan sonra ise karpuz geliyor. Şimdi biz Elmadan sonra narın, nardan sonra karpuzun geldiğini biliyoruz. Bir de ters düşünelim. Karpuzdan önce nar, nardan önce ise elma geliyor. Şimdi buradaki görseli incelediğimiz zaman karpuzdan önce nar, nardan önce hangi meyve geliyor? Bakıyoruz, elma geliyor. O zaman ilk boş bırakılan alana elmanın gelmesi gerekiyor. Elma geldiği zaman nasıl sıralayacağız? Tekrar elma, nar, karpuz diyeceğiz. Elma, nokta nokta karpuz. Boş bırakılan alana ne gelecek? Elma ile karpuz arasında ne var? İlk örüntümüzün ilk e, parçasına bakıyoruz. Elma ve karpuzun arasında ne var? Nar var. O zaman burada da elma ile karpuzun arasında narın olması lazım. Birinci boş bırakılan alana elma, ikinci boş bırakılan alana ise nar gelmesi gerekiyor. Cevabımız o zaman B şıkkı oluyor. Evet. Devam edelim. Yukarıdaki şekillerin örüntü sıralaması hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Yani örüntümüzün sıralaması, örüntümüzün kuralı nedir? Onu soruyor bize. Ne demiştim ben size? İlk şekille yola çıkarak inceliyoruz. İlk şeklimiz sarı bir kare. Sonra evet şu şekilde iç içe geçmiş e, daireler var. Burada bu şekilde bir şeklimiz var. Şurada ise yıldıza benzer bir şeklimiz var. Sonra tekrar bir kare ya da dörtgen de diyebiliriz buna. Dörtgenle devam ediyor. Sonra yine aynı şekilde iç içe geçmiş daireler. Şurada da şöyle bir geometrik şekil ve sonra yıldız. Tekrar ettiği noktaya bakıyoruz. Tekrar ettiği nokta neresi çocuklar? Tekrar ettiği nokta sarı renkle belirtilmiş dörtgenin olduğu kısım. Yani buraya kadar farklı farklı geometrik e, şekiller var. Ancak sarı dörtgenin bulunduğu alana geldiğimizde tekrar aynı şekiller tekrar etmeye başlıyor. O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Ee, sarı, sarı dörtgen, iç içe geçmiş daireler, ardından şu geometrik cisim, sonra yıldız. Bunun ismini söyleyemiyorum ama e, sonra yıldız. Bu dört geometrik şekil bizim örüntümüzün kuralı olabilir ve sıralaması bu şekilde devam ediyor diyebiliriz. Bakalım cevaba. Evet, cevap dediğimiz gibi Evet. Örüntümüzün sıralaması bu şekilde. Çocuklar, konumuz buraya kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, tekrar tekrar izlemenizde fayda var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.